Merhaba Başak Burcu ve yükseleni Başak Burcu olanlar. Mart 2024'ün astrolojik etkilerini burcunuza göre değerlendirmek üzere bu videoyu çekiyorum. Uzun zamandır yoktum. Geri döndüm. Hani bu inşallah son geri dönüşüm olur. Çünkü ara ara gidip geliyorum. Ama bu dönem belki de bir tık hani yoğunluğumu azaltmaya çalışıyorum. O yüzden videolara da daha sık vakit ayıracağımdan eminim diye düşünüyorum. Neyse, şimdi bu ayın gündemlerine dönelim. Bu ay iki tane gündemden bahsedeceğim. Birincisi Balık Burcu'nda 10 Mart tarihinde gerçekleşecek olan yeni ay. İkincisi de 25 Mart'ta Terazi Burcu'ndaki ay tutulması. Onun haricinde yani bu ay Balık Burcu'nda bir ben yokum neredeyse hani. Şimdi ayın başında zaten Güneş, Merkür, Satürn, Neptün orada. 10 Mart tarihinde de bu sefer geldiğimizde bir yeni ay oluyor. Balık Burcu'nun 20. derecesinde gerçekleşiyor bu yeni ay. Sizin 7. evinizde. Yani balık stresi bir ekstra daha hani hayatımızda belirgin oluyor bir süreç içinde. Yani 5 gezegen neredeyse orada. Hani Güneşle Ay'ı da bu şekilde kabul edersek. 5 gezegen orada. Bu bayağı bir hani kuvvetli bir gündeme gösteriyor 7. ev konularında. Yeni ay ne peki? Hani yeni ay yenilik enerjisi, taze başlangıç enerjisi. 7. ev konularındaki yenilik ne? 7. ev ilişkiler, sözleşmeler, ortaklıklar ve karar verme yetisi. Yani karar verme durumlarını gösteriyor aslında. Yeni bir ilişki, yeni bir sözleşme, yeni bir ortaklık ya da yeni bir karar hayatınızda uyguluyorsunuz. Ya da mevcut ilişkinizi belki de bir üst hani duruma taşıyorsunuz. İşte evlilik yolunda, nişanlanma yolunda, sözlenme yolunda. Ya da halihazırda bir ilişkiniz varsa hani eşinizin hayatında belki de sizin de şahit olabileceğiniz tarzda bir gelişme de yaşanabilir. Atıyorum eşiniz yeni bir şey başlangıç yapabilir. Bu ne olabilir? Atıyorum yeni bir iş olabilir. Ya da kendi hayatında herhangi bir hobi hani edinebilir. Gibi gibi bunları hani uzatabiliriz. Yeni bir sözleşme atıyorum. Bu bir telefon hani sözleşmesi de olabilir. Operatör sözleşmesi. Ya da elektrik, su, doğalgaz sözleşmesi bile olabilir. Kira sözleşmesi bile olabilir. Ortaklıklar diyorum ama hani illa herkesin bir iş ortağı olmak durumunda değil yani. Beraber iş arkadaşlarınızla yaptığınız işler de buna girer. Hani böyle bir işiniz olabilir. Ya da bir konuyla alakalı hani karar vermeniz gerekiyorsa bu kararı artık almak için bir adım atıyorsunuz. Öyle söyleyeyim. Hani bu dönemde bununla alakalı bazı somut aksiyonlarınız mevcut. Şimdi bu yeni ayı değerlendirirken o esnadaki diğer gezegenler nasıl görünüm yapıyorlarsa birbirlerine bu yeni ayın da doğasını etkiliyorlar. Alizade gibi konuşmaya başladım. Neyse. <laughs> Just O esnada Kova burcundaki Mars'la Boğa burcundaki Uranüs birbirlerine zorlu görünüm atıyorlar. Kare açı içerisindeler. Bu ne demek? Biraz <clears throat> şeysiniz, acelecisiniz. Hani işiniz çabuk olsun istiyorsunuz ve buna yönelik de gerçekten hızlı hızlı davranmaya çalışıyor olabilirsiniz. İşte bu ilişki hemen evlilik yoluna girsin. Bu sözleşme hemen derhal olsun. İşte iş arkadaşlarımla ya da ortamla yapacağım iş hemen elime geçsin. Ya da vereceğim karar hızlı sonuç alsın gibi bir durumu içerisinde olabilirsiniz. Ama Merkür Neptün kavuşumu var o esnada. Balık burcunda gerçekleşiyor bu da. Bu da kafanızın karışık olabileceğini gösteriyor o dönem içerisinde. Yani hem kafanız karışık hem de şey istiyorsunuz. Bu durum hemen sonuçlansın istiyorsunuz. Yok öyle ama bu kolay olmayacak. Biraz daha sakin kalmanızı tavsiye ederim. Hani en azından bir süreliğine böyle bir iki hafta yeni ayın böyle etkisi azaldığında ve bazı şeyler ortaya çıktığında sizin için neyin doğru neyin yanlış olduğunu aslında hayat size bir şekilde gösterecektir. Neyse. 25 Mart tarihine geliyoruz. Bu sefer Güneş artık Koç burcuna giriyor. Ay da artık Terazi burcunda. Merkür de Koç burcuna giriyor. Ve Venüs ile Mars da bu sefer Balık burcunda 7. evde. Yani boş durmuyor bu ay Balık burcu. Gerçekten hani biri gidiyor biri geliyor. Biri gidiyor biri geliyor. Öyle diyebileceğim türden bir yoğunluk var. Yani 5'ten 4'e düştü gezegen yoğunluğumuz. Sadece öyle söyleyeyim. Ama ikinci evinizde bu sefer bir ay tutulması var. 5 derece Terazi burcunda. Ay tutulmaları da bu sefer dolunaylar gibidir. Ama dolunay ne demek diye soracaksanız, dolunaylar bitiş, sonlanış ya da bir konuyla alakalı eksiğin, hatanın farkına varma enerjisi ve bu her ay hani olan bir etki. Ay tutulmaları hani senede 2-3 kere olur ve 6 ay kadar da etkilidir etkisi. Ve dolunayların hani az önceki bahsettiğim etkisinden 1000 kat daha hissettiricidir. Hani sıradan bir de dolunay olsa aman boş ver diyeceğiniz şeyler bu sefer hani kesinlikle aksiyon aldırtır size. Artık dayanamıyorum, bir şey yapmam lazım dersiniz ve yaparsınız ikinci ev konularında. İkinci ev ne? İkinci ev para, iş, borçlar, yeme alışkanlıkları, boğaz bölgesi. Statü olarak aileyi gösterir. Yani aynı soyadı taşıdığınız insanlar. Yani sülale. Ve konuşma alışkanlıklarınız aslında. Hani konuşma şeyiniz, rutininiz. Kendinize olan biraz da özgüveninizi de hani ikinci ev gösterir. Bununla alakalı bir sonlanışı var. Neler olabilir?
İşten çıkabilirsiniz, iş değiştirebilirsiniz, maaşınız değişebilir, yükselebilir. Belki bir pozisyon değişikliği yaşıyorsunuz bu dönemlerde, bu önümüzdeki 6 ay içerisinde. Ya da borcunuzu kapatıyorsunuz, ya da borç alıyorsunuz, ya da borcunuzu revize ediyorsunuz, hani ara ödeme yapıyorsunuz belki de. İşte yeme alışkanlıklarınız, belki diyete gidiyorsunuz, hani diyetinize, sporunuza daha çok dikkat etmeye başlıyorsunuz. Yemek alışkanlıklarınızı da hani bu şekilde düzeltiyorsunuz. Ya da artık bitiriyorsunuz, hani yeterince ideal kiloya vardınız ve daha fazla spor yapmanızın ya da daha fazla diyet yapmanızın bir anlamı yok sizin için. Eski yeme alışkanlığınıza geri dönüyor olabilirsiniz. Boğaz bölgenizde varsa şayet bir problem, bu problemle alakalı halihazırda bir şeyle uğraşıyorsanız belki bu çabalarınız sonuç veriyor ya da vermiyor. Hani bu çabayı, yönünü, rutinini değiştiriyorsunuz. Statü anlamında aileyi gösterir. Aynı soyadı taşıdığınız kişilerle alakalı bir sonlanış var, bir farkındalık var. Onlarla alakalı düşünceleriniz belki de değişebilir. Ya da onların hayatında şahit olabileceğiniz belli başlı sonlanışlar da bu dolunay esnasında gerçekleşebilir. Şimdi bu dolunayı değerlendirirken o esnada diğer gezegenler birbirlerine yaptığı görünümler bu ay tutulmasının da gündemini belirler. Biraz saat de ilerledi hani. Şu an videoyu çektiğim saat böyle 3.30 gibi falan, hatta kaçmış 3.36 gece. O yüzden çok iyi konuşamıyorum ama neyse. Şimdi Venüs ile Satürn'ün balıkta bir kere bir kavuşumu var. Bu uzun vadeli planlarınızı gösteriyor. Yani bu yapacağınız sonlanış ya da bu hata farkındalığı. Hani iyi ki bu hatanın farkına varmışım. Ya da iyi ki bu sonlanışı yapmışım. Ya da iyi ki bu kararı almışım dedirtecek ve uzun vadede de hani gerçekten ayaklarınızı yere sağlam bastırtacak bir etki. Hele bu ikili Boğa'daki Jüpiter'e de güzel bir açı gönderiyor. Bu da aslında gerçekten hani çok şanslı olduğunuzu, hani iyi ki'nin daha da iyi ki olduğunu gösteriyor aslında. Yani iyi ki bu işten çıktım ya da iyi ki bu borcu aldım. İyi ki bu borcun altına girdim ki hani girmeseydim belki de şu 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 şunu alamazdım. Ya da iyi ki işte ailemdeki insanların gerçek yüzünü gördüm. Ya da iyi ki işte yeme alışkanlığımı değiştirdim. Diyetimden çok memnunum. Ya da iyi ki bıraktım. Hani artık ideal kilomdayım. Hani artık bir problem yok diyebileceğiniz bir durum içerisinde de giriyor olabilirsiniz. O yüzden bu ay tutulması biraz daha tatlı yeni aya göre. Ama yine de hani dediğim gibi balık coştu bu ay. Hani balık burcundaki gezegen yoğunluğu. O yüzden yine duygusal olmamayı tavsiye ediyorum size. Bu ayın gündemi böyleydi. Dilerim sizin için de güzel geçer. Dediğim gibi bundan sonra artık beraberiz. O yüzden kanalıma abone olmayı unutmayın. Eğer takip etmiyorsanız bildirimlerinizi de açın. Yukarıda ve aşağıda linkler var. Nisan'da görüşmek üzere. Hoşça kalın.